Abi.
Kardeşim ismini öğrenebilir miyiz?
İsmim Volkan.
Volkan kardeşim, dünyada Müslümanlara zulüm ediliyor. Ümmeti Muhammed bunun için ne yapmalı?
Valla eee, özellikle Orta Doğu coğrafyasında Müslümanlara yapılan zulümlerden dolayı hepimiz muzdaripiz. Bunun için eee ümmeti Muhammed'in birlik olması gerekli yani. Kesinlikle birlik olmamız lazım yani.
Birlik olmak için ne yapmalıyız?
Mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Yani cemaatler çok dağınık. Yani cemaatleri özellikle bir çatı altında toplamak gibi fikirler güzel olur yani. Hani cemaatler beraber ayrı gayrı olmasa beraber hep bir ağızdan çek, ses çıksa. Osmanlı gibi mesela. Osmanlı tek bir ağızdan ses çıkıyor. O yüzden Osmanlıydı. Ama dağılınca sorun oldu.
Şu an üç yüz tane cemaat, üç yüz tane lider var. Bu demek oluyor ki üç yüz tane görüş, üç yüz tane fikir, üç yüz tane ana düşünce. İslam'da böyle bir şey var mı sence?
üç yüz tane cemaatin olduğunu ilk defa sizden duydum. Çok şaşırdım ya. Yani ben kesinlikle hani beş on tane biliyordum. üç yüz tanenin olması biraz tuhaf tabii. Yani işte bunları bir altında toplarsak işte esas esas Müslümanlık o zaman daha güzel olur yani. Her şey beraber olduğu zaman çok daha iyi olur diye düşünüyorum yani.
Dünyada bütün ülkelerin kendine göre bir lideri var. Papası var.
Evet.
İşte Yahudilerin hahamları var. Ama Müslüman aleminde bir halife yok. Sence halife olması gerekiyor mu İslam aleminde?
Yani halife olması çok alim birisinin olması lazım. Çok bilgili birisinin olması lazım. Yani çatlak ses çıkmaması lazım. Ee, hani yani çıkıp birisi ben halifeyim deyip de atıp tutabilir. Yani çok alim, çok bilgili birisinin gerçekten bu işi üstlenirse tabii daha güzel şeyler olabilir yani.
İnşallah. Ümmeti Muhammed ayrımdan kurtulmalı, bir olmalı, birlik beraberlik aynı çatı altında toplanmalı. Hemfikir miyiz?
Kesinlikle.
Hemfikiriz değil mi? Ümmeti Muhammed doğuda, batıda olsun her yerde zulüm görüyor. Bunu seyirci kaldığımız için Allah bizden hesap sorar mı?
Ya zaten yani bizim vicdanlarımızın el vermediği olaylar ge- gerçekleşiyor. Tecavüzler, işte adam öldürmeler, IŞİD'i görüyoruz, neler yani. Bu üzülüyoruz yani. Bizim zulüm gören hep Müslümanlar. Yani niye böyle oluyor? Belki bize bir ders veriliyor, belki başka şeyler ama yani hep dediğim gibi yani birlik, beraberlik en önemli şey bu yani. Birlik olmamız lazım. Kesinlikle.
Habibullah T V olarak biz böyle bir şeye başladık. Birlik, beraberlik altında ümmeti Muhammed'i bilinçlendirmeye çalışıyoruz ve gençlerimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Gençlerimize diyoruz ki ayrılık yapmadan aynı çatı altında toplanalım ve birlik beraberlik altında toplanmamızı istiyoruz. Sence bu mümkün mü?
Çok zor abi. Ama inşallah olur yani. Çok güzel bir şeye vesile olursunuz. İnşallah olur ama zor yani. Hani bu olayları dediğim gibi ranta dönüştürenler de var. Hani hiç bir şeysiz gönlünden gelenler de var. Hani Allah rızası için. Zaten her şey Allah rızasından geçiyor ya. Bir insanda Allah korkusu olduğu zaman zaten o insan suç da işlemez, günah da işlemez. Yani kesinlikle Allah korkusu olması lazım ya.
İnşallah ümmeti Muhammed bir olur, beraber olur.
İnşallah abi.
Kardeşim konuştuğun için teşekkür ederim. Bizler için bir, en son bir şey söyleyecek misin inşallah?
Ben teşekkür ederim. Vallahi abi birlik olalım yani, daha fazla zulüm görmeyelim. Böyle insanlar ölüyor işte, çıkar, rant, bunlar para, bunlar çok kötü şeyler yani. Allah yardımcımız olsun inşallah.
Amin. Allah hepimize yardım etsin.